Şu anda sanayi sitesinde Tanzer Oto e, yedek parça satış dükkanındayız. Tanzer Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet, e, tatil dönüşü başladı. Genelde yazlıkçılar e, dönüyor ama yollarda e, kazalar oluyor. Acaba bunun nedeni e, bakımsız araçla yola çıkmak olabilir mi?
Evet, evet Ayhan Bey. Bakımsız araçlar, lastiklerin havalarını kontrol etmiyorlar. Lastiklerimizi kontrol ettirmiyorlar. E, fren balatalarını kontrol ettirmiyorlar. Araç yağ bakımlarını zamanında yaptırmıyorlar. E, bunlarla yola çıktıkları zaman oluşabilecek kazalara davetiye çıkarıyorlar işin gerçeği. Sanayi sitesinde bu saydığım her şeyi yapabilecek ustalarımız var tam kalifiye olarak. E, bütün e, tatilcilerimizden geri dönüşte e, bir sanayi sitesini ziyaret edip e, bu işlemleri yaptırmalarını rica ediyorum ben aslında.
Yani kendi güvenlikleri için bakımsız arabayla.
E, tabii canım, tabii. Ailesiyle birlikte arabaya biniyor. Güzel bir tatilin sonunda kötü bitmemesi için bir sanayiye uğramalarını rica ediyoruz.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.